Merhaba arkadaşlarım, Atölye Masal YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle amigurumi kuzucuk marul çanta yapacağız. Hadi başlayalım. Örerken neler yapacağınızı anlatacağım arkadaşlarım. İsterseniz videoyu duraklatarak örebilir ya da not alabilirsiniz daha sonra örmek için. Çanta gövdesini oluşturacağız. otuz üç zincir çekelim. İkinci zincirden itibaren sık iğne yapacağız. Her bir zincire bir sık iğne olacak. Zincirin etrafını döneceğiz arkadaşlarım. altmış dört adet sık iğne elde edeceğiz. Böyle bir görüntü elde ederek devam edeceğiz. Şimdi örgüyü elimde çeviriyorum. Popcorn yapımlarına başlayacağız. Aynı ilmeğe bir, iki, üç, dört dolama yapıyorum. Tığımda topladığım ilmeklerin içerisinden geçirip tam kapatma yapmadan bir sonraki ilmekte bir sık iğne ile birleştiriyorum arkadaşlar. Aynı işlemi tekrar ediyorum. Bir sonraki ilmekte dört dolama yapacağım ve bir sonraki ilmeğe de bir sık iğne ile birleştirip devam edeceğim. Bu işlemi sıra sonuna kadar tekrar ediyoruz. Toplamda otuz iki adet popcornumuz olmuş olacak. Bir popcorn, bir sık iğne, bir popcorn, bir sık iğne şeklinde devam ederek turumuzu tamamlamış olacağız. Bir üst sırada sık iğne turu olacak. Bir sık iğne, bir arttır, bir sık iğne, bir arttır. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Zaten boşluklar oluşacak arkadaşlarım, onları göreceksiniz. Her boşlukta bir sık iğne kullanacağız. Sıra sonunda toplamda doksan altı sık iğnemiz olmuş olacak. Elde ettiğimiz görüntü bu arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Evet, bir üst sırada kırk sekiz adet popcorn elde edeceğiz ve bir sık iğne sırası, bir popcorn sırası iki defa daha tekrarlayacağız. Toplamda dört sıra popcorn görünecek. Örgümüz kıvrılacak arkadaşlarım ama istediğimiz sonucu almak için bu kıvrılma zaten bize gerekli. Şimdi son sırayı bir tam tur ilmek kaydırma ile, ile dönüyorum ve bu şekilde bir görüntü elde ediyorum. İkiye katlayıp yanlardan iğne ile dikeceğiz arkadaşlarım. En dış ilmekten bir sağdan bir soldan alarak çanta yanlarını oluşturuyoruz. Böyle bir görüntü elde edeceğiz. Temiz bir görüntü oluyor arkadaşlarım. Şöyle göstereyim size de.
Şimdi tamamladık. Yanlardaki bitişlerde sağlamlaştıralım arkadaşlar ipimizi. Birkaç kez ip dolayacağız buraya. Ağzı açılıp kapandıkça bize daha sağlam bir kullanım versin diye. Şöyle birkaç kez aynı işlemi tekrar edelim. Ve sonrasında ipimizi sabitleyip kaybedelim. Örgümüzün içerisine yedirelim. Ucu daha sonra çıkmasın. Ve ipimizi kesiyorum. Evet, yan tarafını tamamladık. Diğer tarafını da aynı şekilde yapıyor olacağız arkadaşlarım. Çantamızın ağız kısmı açık kalacak. Çıt çıt dikeceğiz bir sonraki videoda. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ellerimize sağlık arkadaşlarım. Keyfiniz bol olsun.